Enkapet servisi kullandı. Taktik servis, Fornal yetişti. File üstü mücadele. Fornal bir kez daha müdahaleyi yaptı. İyi top alamadı. Ziraat Bankkart şimdi. Hücum şansı Fenerbahçe Medicana'da. Savunma geldi. Ziraat Bankart'ta ardından hücum ve sayı geliyor. Abdelaziz. yirmi dört yirmi birdi skor. Şimdi Fornal kullandı ve sayıyı alan Ace ile birlikte Fornal'le Ziraat Bankkart oldu. yirmi beş yirmi iki. Halit kullandı. Arka alana gönderdi. Klevno, Murat Yenipazar ortadan hücum. Plase, Bedirhan Bülbül ve set sona eriyor. Adis Lagumçiya smaç servis geldi. Klevno manşeti aldı. Murat Yenipazar yükseltti. Blok sayısıyla Maykon seti bitiriyor değerli izleyenler. Nemir Enkapet çevirdi. Set bitecek mi? Şimdi hücum Fenerbahçe Medicana. Murat Yenipazar, set bitti. yirmi beş yirmi üç ile Fenerbahçe Medicana. Emre kullandı. Maykon'dan geldi. Manşet, şimdi hücum Fenerbahçe Medicana'da. Blokta yumuşadı. Bu hücumda maç sona erebilir. Nemir geldi. Plaseyi yaptı. Blok out'u da aldı ve mücadeleye son noktayı koydu değerli izleyenler. Netice setini on beş on üç ile kazanıyor Ziraat Bankkart ve Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi'nin düzenlediği Cumhuriyet Kupası'nda şampiyonluğa ulaşıyor.